Seçimden sonraki gün tatil mi sorusu on dört Mayıs öncesi gündemin öne çıkan konularından oldu. Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri öncesi oy kullanacağı seçim günü sonrası on beş Mayıs iki bin yirmi üç tatil mi sorusunun yanıtına gözler çevrildi. Seçim günü kahvehane, kıraathane ve internet kafe gibi bütün umumi eğlence yerleri kapalı olacak. Eğlence yeri niteliğindeki lokantalarda yalnızca yemek verilebilecek. on dört Mayıs seçimlerinin ertesi gün olan on beş Mayıs'ta eğitim öğretime bir gün ara verilecek. Öğretmenler idari izinli sayılacak. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer katıldığı bir televizyon programında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakan Özer, Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinin ertesi gün eğitim öğretime bir gün ara vereceğiz. Öğretmenlerimizi de idari izinli sayacağız açıklaması yaptı.